Evet, İngiltere her daim masonlar için bir kale olmuştur. Ama 250 yıl önce artık yeni evlerine geçmenin vakti gelmiştir. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne. Ve ABD ile birlikte her şeyin rengi değişir. Yıllarca yönetimler altında gizli kapaklı yaşayan bu grubun artık resmen kendi ülkesi vardır. Nasıl yani diyenler için gelin ABD'nin kuruluşundaki sırlara girelim. Masonların da kendi içlerinde bu sapkınlığa isyan eden gruplar zaman zaman olmuştur. Ve bu grubun belki de en önemli kişileri arasında ABD'nin kurucu babaları olan George Washington, Benjamin Franklin, Thomas Jefferson gibi kişiler de vardır. Bu şahıslar İngiltere'nin ve Masonların tehdidini önceden görüp İngiltere'nin ABD üzerindeki baskısını sonlandırmak için Büyük Amerikan Bağımsızlık Mücadelesini başlatmışlardır ve galip olmuşlardır. Fakat doktrine bağlılıkları hala devam etmektedir. Sadece bu sefer bu tek dünya devletinin şeytanın bir egemenliği değil, gerçekten Tanrı'nın egemenliğinin bir iz düşümü olmasını isterler ve ABD'nin temel yapı taşlarına bunu eklerler. Fakat neredeyse 2000 yıldır süre gelmiş bir topluluğa isyan edip onların en büyük gayelerini çarpıtmayı deneyenlere sizce ne olur? Evet, ABD ilk kurulduğunda yozlaşmış masonlara isyan eden masonların ülkesiydi. Ama bu çok uzun sürmedi. Binlerce yıldır yaptıkları gibi masonlar yavaş yavaş büyük aileleriyle ABD'nin her kademesine sızarak yeniden gücü ele geçirirler. CIA'den askeriyeye, dev şirketlerden popüler kültür öğelerine kadar yavaş yavaş halkı eski ahlaki ve dini değerlerinden koparırlar ve sadece tüketim odaklı, azmış, ahlaksız, kafasız nesiller yetiştirirler. ABD'nin meşhur 1 dolarlık banknotu bize bu uğurda çok faydalı bilgi verir. 1 doların üzerindeki piramit ve tepesindeki her şeyi gören göze dikkat. Bu sembol başlı başına zaten bir belgesel konusu olacak bir mason sembolüdür. Etrafındaki yazı ise meşhur Nova Ordo Seclorum, yani yeni çağ düzeni demek. Üzerinde ise Annuit Coeptis, yani ulu olan planımızı onaylar şeklinde çevrilen bir Latince cümle yazmakta. Peki bu masonik sembol Amerikan parasına ne zaman girmiştir? 1933 yılında Başkan Roosevelt'in emriyle, ki kendisi 32. derece bir mason locası üyesidir, Amerikan banknotlarının altın karşılığı güvence standardı sona ermiştir. Yani bu devrim şu demektir. Elinizde 1 milyon dolar olsa istenildiği takdirde bir gecede o nakit parayı tuvalet kağıdına çevirebilirler ve sizin de hiçbir karşılık alma hakkınız olmaz. Bu kanun ekonomik anlamda halkın bütün maddi haklarını elinden alan faşist bir devrimdir. Ve bu olay olduktan 2 sene sonra çıkan 1 dolarlık banknotlarda ise artık mason piramidini ve şifreli mesajlarını görürüz. Kısaca artık Amerikan halkı ekonomik anlamda Mason locasının kölesidir. 200 küsur senelik ABD tarihinde bu gruplara karşı savaş açan sadece tek bir modern siyasi karakter vardır. John F. Kennedy. Bu grupların ABD'ye verdiği zararın farkına varan Kennedy şu meşhur konuşmasını yapmıştır.
Ladies and gentlemen, the very word secrecy is repugnant in a free and open society. And we are, as a people, inherently and historically opposed to secret societies, to secret oaths, and to secret proceedings. For we are opposed around the world by a monolithic and ruthless conspiracy that relies primarily on covert means for expanding its sphere of influence, on infiltration instead of invasion, on subversion instead of elections, on intimidation instead of free choice. It is a system which has conscripted vast human and material resources into the building of a tightly knit, highly efficient machine that combines military, diplomatic, intelligence, economic, scientific, and political operations. Its preparations are concealed, not published. Its mistakes are buried, not headlined. Its dissenters are silenced, not praised. No expenditure is questioned, no secret is revealed. That is why the Athenian lawmaker Solon decreed it a crime for any citizen to shrink from controversy. I am asking your help in the tremendous task of informing and alerting the American people, confident that with your help, man will be what he was born to be, free and independent.
Peki bu konuşmadan sonra ne mi oldu? Gelin birlikte görelim. Daha önce de dediğim gibi uğruna peygamber dahil milyonlarca insanın öldürüldüğü bu plana karşı durmak ne yazık ki pek mümkün değil. Özellikle bu denli güçlülerken. Kennedy'den sonra artık ABD Masonların oyun alanına dönmüştür. Ve gelen tüm başkanlarla ve devasa askeri güçleriyle tüm dünyada planlarını hızla göstermeye başlamışlardır. İlginç bir şekilde Masonlar bu uğurda neler olacağını aslında sağda solda çok da gizli olmayan şekillerde sürekli gösterip dururlar. Mesela Denver Havalimanı, Albert Pike kitapları, filmler, müzikler, çizgi filmler. Adım adım halka olayın nereye varacağını